Hoş geldin abi.
Hoş bulduk, sağ olasın. Ee, arkadaşlar şimdi bak arkadaşlar çok önemli bak e, çok önemli bir yere değiniyorum. Bir aslında aslında bakan gibi diyeyim ben aslında, değil mi?
Çok önemli bir şey yapıyoruz şu an. Ne bakan abi? Para bakanı.
Ya değil, bir şey değildim, boş ver vazgeç.
He tamam neyse buyur abi.
Bazı bir şey vazgeçtim.
Bir giriş alalım abi lütfen.
Şimdi bir şey diyeyim, bırak kalsın.
Buyurun.
Buradan Türkiye'ye sesleniyorum. İnsanlara sesleniyorum.
Evet.
İnsanlara buradan sesleniyorum. Sesleniş yapıyorum.
Buyurun.
Bak elinle bak. Elinle. Bak elinle. Buradan insanlara sesleniyorum. İnsanlara sesleniş yapıyorum.
Buyurun. Buyurun başkanım.
Aga buradan Türkiye'ye sesleniyorum.
Buyurun başkanım.
Bir bakan olarak kim duyarsa düşsün.
Başkanım buyurun. Kimse kalmaz artık yeter. Buyurun başkanım.
Ee, mesela Türkiye Türkiye kalkınmak için ne yapmam, ne yapabilirim?
O sizin elinizde başkanım.
Tamam, çok basit.
Buyurun.
Mesela yol, okul.
Evet başkanım.
Okul, okul çok önemli.
Evet.
Ufak kardeşim, ufak çocuklarımız için okul.
Evet. Tabii ki başkanım.
Okul yaparım, yol yaparım.
Başkanım bir de giriş alabilir miyiz sizden?
Asfalt dökerim. Çöp mesela çok konteyner getiririm, çok konteyner.
Tamam. Tamam başkanım.
Çok konteyner büyük. Her her mahalleye bir tane.
Başkanım bir giriş bir giriş alabilir miyiz?
Bak çok önemli. Bir de bana de diyordu.
Giriş başkanım.
Bir de bana de.
Başkanım bir giriş alabilir miyiz? Video izlemeden önce.
Evet arkadaşlar, video izlemeden önce arkadaşlar video izlemeden önce <laughs> like ve beğeni atmayı unutmayın. İyi seyirler. Mersin halkı olmak üzere Forum Mersin, yani tüm çarşı diyelim. Çarşı forum her taraf diyelim. Çarşı forum her taraf diyelim. Bir de Avrupa'ya buradan seslenelim.
Eyvallah diyelim. Evet abi.
Evet, Almanya, Danimarka, Çekoslovakya, Çin, Çin Cumhuriyeti, Kıbrıs, Lefkoşa, Lefkoşa, Kıbrıs, ya hepsini diyorum.
Avrupa'daki gurbetçilerimize de sesleniyoruz. Buyurun. Evet abi. Avrupa dedik mi hepsi içine giriyor abi. Hepsi Avrupa dedik mi kendini incitme.
Evet. Batı Almanya, Batı Güney, Güney Kore, Kuzey Kore artık neyse.
Batı Almanya diye bir şey yok Mehmet abi de. Tamam neyse tüm Avrupa diyelim abi.
İşte Avrupa diyorum.
He artistlik yapmaya gerek yok.
Hollanda, ya artist falan yaptım yok benim. Yaptım falan yok. Ya tüm Avrupa'ya buna selam olsun.
Eyvallah abi.
Tüm Türkiye'ye, tüm, tüm Türkiye seksen bir ile, bak önemli.
Ağzına sağlık.
Tüm seksen bir ile Türkiye'ye buna sesleniyorum.
Allah razı olsun.
Selam olsun ama bizim Türk halkına selam olsun.
Eyvallah abicim.
Bir şey daha, bir şey daha diyeceğim, bir şey daha diyeceğim.
Eyvallah abicim. Eyvallah abicim.
Burada Almanya'yla o Türkiye Almanya Türkiye Almanya maçı oldu. Bazen kazandık, bazen yenildik. Mesela Hollanda yenildi, kaybettik.
İyi olacak, iyi olacak, iyi olacak, iyi olacak.
Türkiye Türkiye on tane çekti, bazen kaybettik.
İyi olacak başkanım, iyi olacak, iyi olacak başkanım, iyi olacak.
Hemen ev, baba eve gidiyorum ben. Al bunu ya, sen al bunu ye.
Otur abi otur. Otur gidersin abi ya.
He, yok hemen aynen ev.
Tabii tabii göndereceğim abi ben.
Aynen şimdi hemen direkt eve gidiyorum ben.
Başım bir şey. E bir çay içmeden mi gideceğim?
Yok, e, yok içtim ben evde içtim.
Ben abi göndereceğim. Başım üstüne parasını vereceğim.
Yok he. He.
Göndereceğim çünkü çünkü
Çünkü benim kızım geliyor şimdi. Şimdi kızım geliyor benim.
yani çok önemli olduğu için tabii.
Evet önemli benim çok. Benim özel.
Tabii.
Benim için özel.
Tabii ki.
Kızım benim için çok özel.
Tabii biz sahtekar oluyoruz tabii ki.
Böyle yapacaksan bir şey diyeceğim ama neyse.
He.
Bir şey diyeceğim ama neyse.
<laughs> Tabii biz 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 özel değiliz çünkü.
Gel, gel neyse. Bir şey diyeyim ama neyse.
Senin kızın özel oluyor.
Bir şey diyeyim ama neyse.
Tabii.
Değil mi?
Sen canın sağ ola ya. Mehmet abi şimdi evine göndereceğim. Para, parasını vereceğim.
Niye ben gitmesini bilmiyorum mu? Ya değil mi ya? Bir dakika bak.
Tabii.
Doğru değil mi?
Tabii.
Na, değil mi? Nasıl gelirsem öyle giderim.
Tabii.
Ha ya.
Tabii.
Ya demek eşek gibi gitmesini de bilirim ben.
Evine göndereceğim. Sen benim...
Hadi diyor evine, ben bak ben diyorum giderim diyorum. Ha dur evine göndereceğim diyorum.
Yok, ben sana yolu göstereceğim. Dolmuşa bindireceğim abime.
Allah'ım. Ben bilmiyorum bilmesini.
Yok, bilmiyorsun demedim ki ben sana. Ben... Bir de o şey senin Pamuk seni soruyor.
Kim bu?
Pamuk.
Bana ne?
O gün gitti ya yanına.
Gel bir şey konuşacağım seninle.
Buyur abi.
Bir şey konuşacağım.
Buyur abi.
Lan söyle böyle sana poğaça kola alayım mı? Kızıyorsun sen bana.
Yok, hoşuma gidiyor.
Sen var ya sevdiğimden ta, ben sev, ya.
Mutlu oluyorum. Mutlu oluyorum abi.
Bak ne he, benim acaba bir şey mi oldu dedim.
Müşteri var dedim abi. Yok abi, ne olabilir ki?
Ya değil mi?
Ne kabadayılığın ne senin böyle sabah sabah? Buraya bize caz yapmaya mı geldin? Ben gülüyorum ya? Biraz ciddi ol ya.
Ya ister gül ister gülme.
Ko- kocaman adamsın ya.
Kardeş ister gül ister gülme. Sen bilirsin. Hepimiz öyleyiz.
Kocaman adamsın ya.
E, ama, e, ama, ama tamam da gülmezseniz e, zaman geçmez ki. Yani ne böyle? Bu ne böyle ya?
Hayır hayır, şimdi herkes güler de. Şimdi sen kendi kendine gülüyorsun.
Tamam tamam gülmeyeyim. Peki tamam tamam.
Yani
Tamam.
biraz gül Mehmet abi, bu ne ya?
Gülmeyeceğim.
Lütfen. Gülmeyen için güldüğüm var.
Bana mı lan? Lan bana mı?
Ben...
Ya bırak ya. Burada bir... <laughs> Burada bir...
Veysel abi, Mustafa abi arar mısın?
Burada...
Beni arıyor abi.
Burada... Burada birbirimizi tanıyoruz ya. Bırak ya.
Ya ne bu hareketler? Yani beni korkutmaya mı çalışıyorsun? Gözdağı mı vermeye çalışıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Yani bir sebebin, bir açıklaman var mı? Bir de benim dükkanımda sigara içme lütfen. Benim dükkanımda sigara içmek yasak. Aynaya bakmak da yasak.
E kapat kapat. E, baksana takıldığını biliyorum. Bir biliyorum. Ba baksana şaka yaptığını biliyorum, takıldığını biliyorum. Karı öyle bir şey de yok.
Sen adamsın ya.
Ben biliyorum şaka yaptığını biliyorum ben.
Sen adamsın ya.
Tam öyle bir şey de yok ki. Öyle bir şey de yok yani.
Sen şirin bir adamsın.
Dur ya tam da öyle bir şey de yok yani. Ha.
Evet abi, evet.
Öyle bir şey de yok.
Evet abi, evet.
Biliyorum şaka yaptığını biliyorum ben takıldığını. Ama ya bak keyfine ben ben yani sen ben tanıyorum ben sen bak keyfine ama ne yapacaksın?
Benim dükkanımda sigara içme lütfen. Hiç sigara içmek yasak ya.
<laughs> Ahmet.
He dayı.
Ba Ahmet kardeş sen benim sevdiğimi biliyorum. Vallahi biliyorum vallahi. Lan lan şuraya bak lan. Lan ben sevmesem ben sana bak bak ben sen sevmesem bir şey alır mıyım ben burada? Almam ki.
Değil mi?
Ha, he, bak ya.
Ha.
He. Olay çözdün mü?
Ben ben olayı ayıkamadım dayı.
Ya çözdün mü? Lan ben sana bir şey alır mıyım ben burada? Almam ki.
Haklısın Mehmet abi. Alman tabii.
Vallahi var simit bile. Bana yarım simit bile getirmem ben sana.
Getirme.
Su bile vermem.
Verme. Eksik olsun.
Ya işte e, e, keki ödemeseydin.
E yok istemiyorum, eksik olsun yani ne?
Şimdi bırak şimdi neyse Ahmet. <laughs> Ahmet lan nereye lan ben temiz kalpli?
Mehmet abi kimse senin kalbinin, yüreğinin güzelliğinin farkında değil.
Cennete vallahi. Vallahi. He, ama bir, ama sen ama bir dakika.
Ama ben farkındayım bak, ben farkındayım.
Ama bir dakika. Bir dakika. Kim biliyor biliyor musun? Sen biliyorsun.
Ben far, ben farkında olduğum için zaten şu an karşımdasın. Yanlış anlama.
Ahmet e, kardeş bir e, başta ben bir şey diyeyim sana ben.
Söyle dayı.
Biz suyun da yemeğinde falan değiliz.
Neyindeyiz?
Bir bize insan adam lazım.
Parasında mıyız dayı?
Yani senin gibi böyle insan.
İnsan nerede?
Böyle sen, şey, ha nerede?
Nerede hani?
Arama. Nerede?
Nerede?
Arama. Yok ki.
Kalmadı ki.
Ha nerede var?
Yok ki.
Bak insanlık arama nerede?
İnsan mı?
Yok insan.
Vallahi çok az sayıda kaldı.
Karı insanlık bitmiş. Nerede? İnsan arama.
Çok az sayıda kaldı.
Boşuna var ya insan aramasın. Nerede arıyor insan?
Doğru söylüyorsun.
Sen insan mı arıyorsun?
İyi, iyi olan insanlar hep öldü gitti Mehmet abi.
Ha. Ha zaten var ya. Karı iyi insanlar burada kaybediyor. Senin benim gibi.
İyiler öldü Mehmet abi.
Sen he. Bir İbrahim Tatlıses ne şarkı neydi o ya?
Gülüm benim, gülüm benim.
Hepsi birer birer gitti. Neydi o? Sen hatırlasana bana.
He.
Ben söylemek istiyorum.
Birer birer gittiler.
He git.
Hepsinde ayrı bir tat.
Ben kardeş ben ağlıyorum be, bırak be.
Hepsinde ayrı. Niye dayı?
Bırak boş. Ağlıyorum boş. Boş. Ben böyle gülüyorum.
Ne belli ettirme dayı be.
He, he, he zaten var ya.
Belli ettirme dayı. Belli ettirdin mi insanlar daha çok güler sana.
Kar, ben var ya. Ben, he vallahi aynen öyle.
Daha çok güler.
Ben var ya.
Düşene bir tane daha vurmak biz insanların görevi.
Vallahi a, aynen vallahi aynen öyle. Ka, aynen öyle. Ben var ya.
Allah o insanlardan korusun.
A, a, ben inanır mısın Ahmet abi?
İnanmam.
Ben bak burada nimet var. Şu nimetin üstüne yemin ediyorum. Ben var ya yata...
Neyi bu geçirmişsin? Yarısını yedi, yarısını, yarısını yedi, yarısı burada mı kaldı?
Poğaça poğaça. Poğaça. Poğaça sorun değil. Ben var ya yatam.
Baklava tatlı olmaktan sonra kabul etmem ben.
Ben alayım alayım alayım. Ben